Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber o çok beklediğiniz sürpriz video geldi. BRAWL STARS oynayacağız bugün. 3 maç yapacağız arkadaşlar. Bakalım 3 maçta da galip çıkabilecek miyiz? Arkadaşlar daha fazla video gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Şimdiden izleyen herkese teşekkür ediyorum. İsterseniz maçımıza geçelim. Ve maçımız başlayacak. İnşallah birinci çıkarız. Saklanalım şöyle. Bakalım 3'te 3 yapabilecek miyiz? Herkes birbirine açlıyor lan. İşte budur. Hemen saklanalım. Saklandık arkadaşlar. Birinci olarak bitiremezsek de en az birinci olmamız lazım. Yani ikinci olmamız lazım.
The show must go on.
Arkadaşlar tek kişi kaldık. Yani iki kişi kaldık pardon. Bağlanı gittikçe daralıyor. İnşallah galip çıkarız. Ha şurada. Ha, salak yanlış yere ateş etti.
İşte budur. Budur be. İlk maçımızı aldık arkadaşlar. 3'te 1 yaptık. Evet, eğlenceliydi. 3'te 1 yaptık arkadaşlar. Son iki maçta atarsak bu iş biter. Bu arada BRAWL STARS videolarının devamı gelsin istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bana destek olmak için yorum atmayı lütfen unutmayın. Bunları istiyorum sizden. Bu arada ben de ilk defa oynuyorum arkadaşlar. Bunu da hatırlatayım. Ama ilk oynamama rağmen çok iyi bir iş çıkardım bence. Sizce nasıl oynadım? Yorumlara yazmayı unutmayın lütfen. Ve ikinci maçımıza geçelim. Bakalım 3'te 2 yapabilecek miyiz? Ve rakiplerimiz belli.
El Primo! Punch on punch!
İşte budur.
Face of Fury! Punch on punch!
Tamam, canımız doldu, çok iyi lan. 3 savaşçıyı birden aldık. Lan biri bana isabet etti. İşte budur. Allah Allah.
The show must go on.
Arkadaşlar benim bağlantı bazen çok iyi çekmeyebilir. Bunu da hatırlatayım. Alanla daraldı iyice.
İşte budur. 3'te 2. 3'te 2 yaptık arkadaşlar. Çok iyi. İkisinde de birinci olduk. Son bir maç kaldı arkadaşlar. Ve dördüncü şeye ulaştık. Ve son maçımıza girelim arkadaşlar. Bakalım bu maç birinci olabilecek miyiz?
El Primo!
Ortalık karıştı. İşte birini aldık. Bir kişiyi aldık arkadaşlar. Şu an herkesin birbirini yemesini bekliyorum. Yesinler birbirlerini arkadaşlar. Bırakalım. Biz kendi işimize bakalım. Bu gitti.
Sin dolor no hay gloria. El campeón!
Ana! İki kişiyi birden tek attık. Çok iyi. Arkadaşlar bu videoya yüksek bir izlenme bekliyorum. Haberiniz olsun. Nerede o diğer savaşçı? Ha şurada.
Sin dolor no hay gloria.
İşte budur. 3'te 3. 3'te 3. 3'te 3. Üçünde de birinci olduk arkadaşlar. Çok iyi. Şimdi bir çıkış yapalım. Ve bir yükseltme şansımız varmış. Ender. Süper Ender. Süper Ender. Süper Ender.
Super rare.
Süper Ender çıktı. Altın çıktı ya. Aa, bir şey geldi.
Ha, bunları alalım. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. BRAWL STARS videoların devamı için kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı, bana destek almak için yorum atmayı lütfen unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.